Rüzgar yürü kanka yürü, okula geç kaldık.
Of of, yine geç kaldık ya. He? Bu da ne?
Ha, bu kocaman şalterin burada ne işi var ya?
Bunu buraya kim koymuş ki?
Allah Allah, acaba açsak mı?
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bilmiyorum ki, açalım mı acaba, tehlikeli bir şey olmasın?
Ya yok be, ne olacak sanki? Tut şunun ucunu, tut tut, açalım hadi.
He, tamam ben hazırım.
Arda, Rüzgar ne yapıyorsunuz? Çıkın yukarıya.
Ha, öğretmenim şaltere bakıyorduk.
Sakın kurcalamayın o şalteri.
Tamam öğretmenim tamam, kurcalamıyoruz.
Yürüyün çabuk, sınıfa, ders başlıyor.
Tamam öğretmenim, geliyoruz geliyoruz.
Arda kanka gel açalım şu şalteri ya, ne olacak, gel gel.
Tamam geç geç, tut ucunu, tut tut.
Hı, çok ağırmış be, işte oldu.
Hı, kanka ne oldu böyle?
Oğlum bir anda gece oldu, ne oluyor?
Rüzgar galiba bu şalteri açmamamız gerekiyordu.
Çocuklar merhaba.
Ha, ne oluyor eyvah?
Kanka kapat şalteri, kapat.
Gelin bakalım buraya.
Çek çabuk, çek çek hadi çek.
Oh, başım. Oh.
He, oh zor kurtulduk.
Ama şalteri kapattık, neden her yer karanlık?
Açmayacaktık bu şalteri, açmayacaktık.
Şu okulun içine bak, ne kadar korkunç gözüküyor. Yürü Rüzgar yürü gidelim.
Aynen kanka ya, yürü gidelim yürü.
Zaten buralarda bayağı korkunç oldu, eve gitmemiz gerekiyor. Ben çok korkuyorum buralardan ya.
He, ne oluyor Arda?
İmdat, yardım edin, açın şu kapıyı açın. Rüzgar tut tut, kıralım şunu tut.
He, oğlum bizim gücümüz yeter mi buna? Hı, çok büyük.
Açıl lütfen açıl.
Hı, açılmıyor işte, açılmıyor, kaldık burada kaldık. Arda nasıl çıkacağız buradan? Senin yüzünden oldu, senin yüzünden.
Bak Rüzgar, ben mi dedim açalım diye şalteri?
Evet sen dedin sen.
Çocuklar içeriye gelin.
Ha, Baldi'nin sesi bu, bizi çağırıyor, gitsek mi?
Gideceğiz tabii, yapacak bir şeyimiz yok. Öğretmenim neredesiniz öğretmenim?
Bu lambalara ne olmuş ya, neden yanıp sönüyorlar?
Hadi çocuklar, ders başlıyor.
Gel gel yürü sınıfa gidelim gel.
Kanka çok korkuyorum, korkunç okula mahsur kaldık.
Arkadaşlar kimse yok mu? Neredesiniz arkadaşlar?
Derse girmişler galiba, gel girelim biz de.
Arda Rüzgar kanka sınıftayız. Kanka nerede kaldınız? Ders başlıyor.
Evet, derse geç kaldınız.
Bir şey olmaz. Daha öğretmenimiz gelmedi.
Aha bizimkiler sınıfta galiba, gel girelim.
Arkadaşlar ne olmuş bu okula böyle ya?
Evet ya, okulda mahsur kaldık. Ha, size ne olmuş asıl?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya size ne olmuş böyle be, ne oluyor bu okula, ne oluyor bebek asker kanka?
Efendim kanka ne oldu, buradayım.
Oğlum ne olmuş size, ne olmuş bebek Tepegöz kanka, iyi misin?
İyiyim arkadaşlar, siz nasılsınız?
Rüzgar kaçalım kanka kaçalım.
Nereye kaçacaksınız ya? Ders başlayacak.
O şalteri çekmeyecektik, senin yüzünden yaptık, senin yüzünden.
Arkadaşlar yerinize geçin. Baldi öğretmenimiz gelir birazdan.
Rüzgar kanka yürü gidelim bu sınıftan ya, yürü gidelim.
Bebek asker kanka iyi misin? Koluna ne oldu?
Ben çok iyiyim. Kendimi hiç daha iyi hissetmemiştim. Merak etmeyin, siz de birazdan kendinizi çok iyi hissedeceksiniz.
Hayır ya hayır, istemiyoruz biz.
Ama size sormadık istiyor musunuz diye.
Aynen öyle.
Oğlum bak beni korkutup durmayın. Vallahi sinirlenirsem sizi çok kötü yaparım.
Dur kanka dur, sinirlenme. Tinky Winky ne diyor bu ya?
Rüzgar yürü ya, yürü gidelim buradan, yürü.
Aynen gidelim, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Höst! Nereye ulan? Geçin ulan yerlerinize geçin. Baldi geldi. Sessizlik. Ders başlıyor.
<laughs> Arda kanka ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Sus sus, ders başladı, sus.
Arda, Rüzgar hazır mısınız evlatçıklar? Sizi bir sözlü yapalım.
Hazırlar öğretmenim, her zaman hazırlar.
Öğretmenim şimdi değil de birazdan yaparsınız.
Neyse şimdi sessiz olun, tahtaya soru yazacağım, tamam mı?
Rüzgar kanka yürü kaçalım kanka kaçalım.
Nereye kaçacaksın oğlum, her yer kapalı.
Yürü oğlum yürü, okulun duvarını atlarız, bir şey yaparız, yürü.
Tamam tamam, ilk önce sen çık hadi.
Ya öf, bir susun be, sizi mi dinleyeceğiz?
Höst ulan, sessizlik.
Hı, kafasını çevirdi, kaç kaç.
Çarşamba kızım, yakala şunları.
Anneciğim koş Rüzgar koş koş kaç.
Arda Rüzgar hayatınızın hatasını yaptınız. Maalesef Arda Rüzgar sona geldiniz.
İmdat, yardım edin yardım edin, koş Rüzgar koş.
Kaç kanka kaç, şu okuldan kaç, atlayalım duvardan gidelim.
Hı, açılmıyor ki, açılmıyor, kilitlemişler.
Arda Rüzgar geliyorum.
Eyvah geliyor geliyor, koş sınıfa koş koş.
Çabuk gir şuraya gir, kapat kapıyı kapat çabuk hadi.
Arkadaşlar öğretmen sizi çağırıyor. Ama nereye gitti ki bunlar şimdi? Neyse bulurum kesin, bu sınıfa gittiler. Arkadaşlar açın kapıyı.
Kanka çabuk gel gel, saklanalım şuraya, gel geliyor gel.
Arda yakalayacaklar bizi, yakalayacaklar.
Korkma korkma, hiçbir şey olmayacak, saklan hadi saklan.
Sessiz ol, geliyor galiba, sus.
Eğer bize yaklaşırsa ben vuracağım, sonra kaçacağız, tamam mı?
Tamam tamam, kurtar bizi Arda, kurtar.
Tamam sus şimdi sus.
Neredesiniz Arda Rüzgar? Neredeyseniz çıkın ortaya hadi. Yoksa burada mısınız? Aa hayır değiller. Yoksa burada mı?
<coughs>
Sus lan sus, öksürme, duyacak şimdi.
Bir şeyler duyuyorum. Neredesiniz? Baldi öğretmenimiz sizi arıyor ama çıkın hadi. Hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti ki bunlar?
Arda, Arda yürü kaçalım, yürü kaçalım.
Sus Rüzgar sus sus.
Nereye gitti ya bunlar? Hiçbir yerde yoklar. İşte buldum sizi.
Anneciğim kaç Rüzgar Kaç.
Aa burnum.
Arda koş kanka koş.
Benden kaçsanız bile diğerlerinden kaçamayacaksınız. Korkunç okuldan asla çıkamayacaksınız. <laughs>
Rüzgar yürü kanka yürü, yukarı çıkalım yürü.
Maalesef yollar kapalı.
Ulan sen de bir git be.
Aa, burnum imdat. Öğretmenim beni alt ettiler.
Bebek asker, bebek Tepegöz nerede bunlar, nerede?
Onları da kurtarıp gidelim şu okuldan, gidelim yürü.
Bebek Tepegöz kanka yürü gidiyoruz, yürü hadi.
Nereye gideceğiz ya? Ders başlayacak ama.
Kanka kendinize değilsiniz, gidelim hadi.
Bana ne ya, ben gitmek istemiyorum.
Lan yürüsene be çocuk yürü, manyak mısın nesin?
Bebek asker kanka yardım et.
Bebek asker nerede? Bebek asker nerede? Onun da gelmesi gerek, hep beraber çıkacağız bu okuldan.
Bebek Tepegöz sizinle gelmek istemiyor dedim size değil mi? Bebek Tepegöz okulunu çok seviyor. Bebek Tepegöz okulda duracak.
Bebek Tepegöz dur, kendine gel lütfen, kendine gel.
Nerede şu bebek asker ya, nerede?
Kimse Bebek Tepegöz'e artistlik yapamaz.
Kanka yapmıyoruz zaten, beraber kurtulacağız buradan.
Aynen kanka, hadi kendine gel hadi.
Bebek asker kanka yardım et.
İşte geldim bebek Tepegöz.
Bebek asker, bebek asker kanka yürü gidiyoruz hadi.
Biz hiçbir yere gelmiyoruz.
Kanka kendinize değilsiniz, yapmayın bunu.
Bebek asker 1, 2, 3.
Hayır bebek Tepegöz, hayır bak diyorum, hayır.
Valide öğretmenimiz sizi arıyor, gelin buraya.
Arda kaç kanka, kurtar kendini kaç.
Hayır.
İşte yakaladım sizi.
Kaçmayın, gelin buraya.
Bebek asker, bebek Tepegöz özür dileriz kanka ama kaçmamız gerek. Kaç Rüzgar kaç.
Okuldan çıkamayacaksınız, çıkamayacaksınız.
Yürü şu Baldi'yi bulup bitirelim artık şu işi, bitirelim.
Arda Rüzgar, eninde sonunda yakalanacaksınız. Korkunç okuldan asla çıkamayacaksınız, asla.
Gel kanka gel, sesi buradan geliyor gel. İşte burada, gördün mü?
İşte burada yakaladık seni. Sonun geldi Baldi, sonun geldi. Rüzgar kardeşim hadi bitirelim şu işi, bitirelim.
Oo, bakın bakın kimler burada.
İşin bitti Baldi, bitti işin.
Durun, ne oluyor, gelmeyin, hayır.
Görüşürüz Baldi, görüşürüz.
İmdat.
Arda kanka git şalteri kapat.
Her şey bitti artık, bitti, gel buraya. Kurtulacağız artık sizden, kurtulacağız, gel bakalım buraya. Hı, çok ağır.
Hadi çek kanka artık çek.
Hı, işte oldu.
He bebek Tepegöz iyisin değil mi kanka?
Ya iyiyim oğlum ya, neyim var, iyiyim.
Başardık Rüzgar, başardık.
Neyi başardınız ya, ne oluyor?
Boş verin kanka onu, boş verin. Yaşadıklarımızı bir bilseydiniz var ya.
Ya ne yaşadınız be, ne yaşadınız ya?
Sucuklar, ders başladı, ne yapıyorsunuz aşağıda?
Aa öğretmenim eskiye dönmüşsünüz.
Evet vallahi başarmışız.
Oğlum hadi çıkalım bari sinirlendi iyicene bak.
Var ya korkunç Baldi'dense Baldi'nin bu halini bile özlemişim.
Vallahi ben de özlemişim.
Arkadaşlar bu Arda Rüzgar'ın ne oldu ya, yorumlarda yazın tamam mı?
Evet ya, ne anlatıyor bunlar ya?
Artık yapacak bir şeyin kalmadı Kerem. Bu işi bitireceğim.
Hayır dur yapma, dur yapma diyorum sana.
Hayır Kerem, artık bitti. Ben kazandım.
Patron bitir şunu, hadi gidelim artık.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Hayır, hayır dur hayır.
Görüşürüz Kerem.
Hayır. Aa.
Artık bitti. Çocuklar halledin şunu.
Emredersin patron, sen git istersen.
Tamam, sonra mekanda buluşuruz. Ben gidiyorum.
İsmail tut şunu da gömelim.
Dikkatli olun, işinizi bitirince gelin.
Emredersin patron, görüşürüz. Ahmet tut şunu tut.
Kerem komiser, artık her şey bitti, her şey.
İsmail hadi kapat şurayı da gidelim bir an önce. Yazık oldu sana Kerem. Mafya babasına bulaşmayacaktın. Neyse bir an önce kapatıp gidelim buradan. Yürü Ahmet hadi, biri görmeden kaçalım.
Anneciğim babam nerede ya, babam nerede? Neredeyse bir ay oldu, babam ortalıkta yok.
Çocuklar galiba babanız bizi terk etti.
Hayır ya, babam öyle bir şey yapmaz. Kesin başına bir şey geldi.
Hayır çocuklar, öyle bir şey olsaydı çoktan öğrenirdik.
Anneciğim biz artık ne yapacağız? Paramız yok. Şu üstümüzün başımızın haline bak.
Babam gittikten sonra her şey çok kötü oldu.
Durun çocuklar, kapı çalıyor, geliyorum. Geldim geldim. Buyurun, siz de kimsiniz?
Merhaba hanımefendi, ev sahibi siz misiniz?
Evet biziz, buyurun.
Uzun zamandır evin kirasını, borçlarını ödemiyormuşsunuz.
Biraz sıkışığız da bu aralar.
Anneciğim ne oluyor, bunlar da kim?
Maalesef hanımefendi, sizi bekleyecek durumumuz yok. Yeni alınan kararla bu evin yıkımına karar verilmiştir.
Ne yıkımı be, ne diyorsunuz?
Anneciğim ne diyor bunlar?
Hasan Usta yıkıma başla.
Hayır, benden böyle bir şey istemeyin. Ben bunu yapamam.
Hasan Usta sana denileni yap, yoksa kötü olur.
Hayır hayır, yapmayın lütfen, yapmayın.
Evi boşaltın, dışarıya çıkın. Karar verilmiştir. Önüne geçemezsiniz.
<laughs> Çocuklar gelin, çocuklar gelin.
Anneciğim hayır, evimizi yıkmalarına izin mi vereceğiz?
Çocuklar yapacak bir şeyimiz yok. Borçlarımızı ödemedik.
Ne yani, artık sokakta mı kalacağız?
Hasan Usta hadi yıkıma başla. Tamam başlıyorum, yapacak bir şeyim yok. Ben de emir kuluyum. Hadi Hasan Usta ne duruyorsun, başla. Özür dilerim Kerem komiser ama başlıyorum, yapacak bir şeyim yok.
Anneciğim yıkıyorlar evimizi, yıkıyorlar.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Hadi lan Hasan, biraz hızlı ol, daha çok işimiz var, hadi hadi.
Daha ne istiyorsunuz be, yıkıyorum işte, yıkıyorum.
<laughs> Yıkma Hasan Usta, yıkma, dur Hasan Usta yapma. <laughs> Yıkma.
Üzgünüm çocuklar, üzgünüm. Bana verilen görevi yapıyorum, çok üzgünüm. Size bunu yapmak istemezdim.
<laughs> Kerem burada olsaydı böyle şeyler yaşamazdık. Anneciğim ben daha fazla görmek istemiyorum. Yürü gidelim.
Yürü kardeşim yürü gidelim.
Güzel güzel, her yeri yık her yeri.
Yürüyün çocuklar yürüyün, gidelim buradan gelin. Üzülme sen anneciğim, çok çalışacağız. Bu evden daha güzelini alacağız.
Hayır benim güzel evim, çok üzgünüm çok.
Neredeyse yıkıldı sayılır. Buraya koskocaman gökdelen dikeceğiz. Mafya babası uzun zamandır bunun hayalini kuruyor. Mafya babası gerçekten çok tehlikeli. Her istediğini alıyor.
Anneciğim kurt sesleri geliyor ya, ben çok korkuyorum. Korkmayın oğlum korkmayın, ben yanınızdayım.
Anneciğim bundan sonra hep burada mı kalacağız?
Ben evime dönmek istiyorum, ben evimi istiyorum. Üzülmeyin çocuklar, her şey geçecek, üzülmeyin.
Peki babam da tekrar geri dönecek mi anneciğim?
Bilmiyorum çocuklar, babanıza ne oldu, nereye gitti bilmiyorum. Abicim, anneciğim benim gerçekten çok karnım acıktı. Yemek yok mu hiç?
Biraz sabret kardeşim, yarın bulacağız merak etme.
Tamam abicim, yarına kadar sabredeceğim.
Hı, anneciğim şu arabaya bak.
Vay çok güzel bir araba, bu da kim?
Arabasına bakılırsa çok zengin biri olmalı.
Hı, anneciğim araba durdu, adam buraya geliyor.
Ah ah, merhaba, nasılsınız?
Merhaba da siz kimsiniz? Vay şapkan güzelmiş abi.
Teşekkür ederim ufaklık, sizi tanıyorum.
Ha, nereden tanıyorsun bizi?
Kerem, sevdiğim bir arkadaşımdı. Ama duydum ki gitmiş buralardan galiba.
Sen nereden biliyorsun?
Ah, boş verin şimdi, durumunuz gayet kötü gözüküyor. Gelin size yardımcı olacağım.
Hı, gerçekten mi abi? Çok teşekkür ederiz ama biz başımızın çaresine bakarız.
Anneciğim gidelim işte, donacağız burada soğuktan.
Aslanım bırakın inat etmeyi. Çocuklar istemiyor işte. Şu hallerine bakın, çok kötü gözüküyorlar. Buyurun gidelim.
Haklısınız, çocuklarımın durumu çok kötü. O yüzden gidelim.
Ha ha ha, hadi buyurun arabama binin. Herkes bindi değil mi? Gidelim hadi.
Anneciğim bu abi çok iyi bir adama benziyor. Bizi kurtardı.
Ah ne demek çocuklar, her zaman her zaman.
Hı? Aa, neredeyim ben? Burası neresi? Hı? Neredeyim ben? Ne oluyor?
Evladım uyandın sonunda.
Dede ben neredeyim? Burası neresi? Ne oldu bana böyle?
Evladım o kötü mafya babası seni bu hale soktu. Ben oradaydım, her şeyi gördüm.
Beni sen mi kurtardın dede?
Evet evladım, seni o mezardan çıkarttım.
Ben ne zamandan beri buradayım dede?
Neredeyse bir aydan fazla oldu evladım. Ara ara hep uyandın ama hatırlamıyorsun.
Dede, karım, çocuklarım onlar ne yapıyorlar? Ben gitmek istiyorum. Beni merak etmişlerdir.
Evladım dur, yaraların iyileşsin gidersin.
Hayır dede, gitmem gerekiyor. Karım, çocuğum tehlikede olabilir.
Kerem olmaz evladım, seni böyle bırakamam.
Ah, her yerim de ağrıyor.
Böyle ayağa kalkamazsın evladım, kalkamazsın.
Evet, işte beklediğim an geldi.
Mafya babası ve Aslı polisin düğününe hepiniz hoş geldiniz.
Bunu çocuklarım için yapıyorum, çocuklarım için.
Hadi bir an önce kıy şu nikahı.
Patron, senin için çok mutluyuz.
Vay be, Kerem komisere bak. Acaba nerelerde?
Herkes Aslı polisi bırakıp gitti diyor.
Anneciğim sen doğru olanı yapıyorsun. Bu adam çok iyi bir adam. Bizi sokaktan kurtardı.
Evet anneciğim, o olmasaydı sokaklarda kalıyorduk.
Fakir, bu adamı hiç gözüm tutmuyor hiç.
Öyle deme zengin. Aslı polise çocuklara çok iyiliği dokunmuş.
Davetliler, nikahıma hepiniz hoş geldiniz.
O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Aslı polis, siz bu yakışıklı, zengin mafya babasıyla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
<laughs> Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Hadi Aslı, evet de çocuklarını düşün. Onlar sokakta mı yaşasınlar?
Evet haklısın. Çocuklarım için evet diyorum.
Bravo, siz mafya babası. Aslı polisle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Çok mutlu olacağız Aslı, çok. Sonuna kadar evet.
Bravo sana patron, bravo. Peki siz şahitler şahitlik ediyor musunuz? Evet, ediyoruz. Aranızda bu duruma itirazı olan varsa ya şimdi konuşsun ya da sonsuza dek sussun.
Yok yok, hayır, itiraz etmiyoruz.
Biz de itiraz etmiyoruz.
Aranızda itiraz eden yoksa o zaman...
Hayır dur, ben itiraz ediyorum.
Heh, bu da kim? Ne oluyor burada? Hı, Kerem komiser?
Kerem komiser ne oldu sana böyle?
Babacığım.
<laughs> Kötü mafya, işini bitireceğim.
Kerem sen ölmedin mi?
Kerem ne ölmesi, ne diyor bu?
Patron vallahi sen vurdun, sonra gömdük biz onu.
Bana hiçbirinizin gücü yetmez, hiçbirinizin. Şimdi intikam vakti.
Kerem dur, sakin ol Kerem dur.
Sen kimsin ulan? İndir o silahı. Mafya babasına karşı çıkma.
Kerem aşkım Kerem. Geldin Kerem, geldin.
Son duanı et pislik herif.
Arkadaşlar ne oluyor burada ya, ben hiçbir şey anlamadım ya. Ne oluyor, siz biliyorsanız yorumlarda yazın.
Demek bu mafya babası yaptı her şeyi. Arkadaşlar babamın intikam almasını isteyenler videoyu beğenip kanala abone olsunlar. Çabuk çabuk.
İntikam zamanı geldi.
Kerem dur, Kerem yapma Kerem dur dur.
Hayır dur, ne yapıyorsun, dur.
İşiniz bitti, alın size, alın.
<laughs> İntikam zamanı. Aslı ben geldim.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Şu kapıyı açalım hemen. Abrakadabra. İşte oldu, intikam zamanı. Neredesiniz? Herkes uyuyor sanırım. Aa, kıyamam. O zaman uyandıralım hadi. Canlarım hadi uyanın, ben geldim.
Öf, çok sıkıcısınız, ben sizi uyandırmasını bilirim. Hadi git uyandır onları. <laughs> Çocuklar uyanın hadi. Şuradan izleyeyim de beni görmesinler.
Hı, bu sesler ne?
Kardeşim yılan.
Sen nereden girdin burada? Dur gelme gelme gelme. Abicim geliyor.
Babacım kurtar bizi.
<laughs> Nasıl da korkuyorlar.
Ha? Bu çocukların sesi. Çocuklar geldim.
Kerem aşkım ne oluyor, neden bağırıyor çocuklar?
Çocuklar, çocuklar iyi misiniz?
Bebek asker, bebek polis geldim yavrucuğum.
Babacım kurtar bizi, yılan var.
Geldim çocuklar geldim, kurtaracağım sizi, gel buraya.
Kerem aşkım ne olmuş? He yılan.
Bu nereden girmiş eve ya? Camdan girdi sanırım. Korkmayın çocuklar, kurtaracağım sizi. Sen de geldiğin yere geri git. Ne işin var evimizde ya?
Hı, gitti mi babacım, gitti mi?
Aslı'ya bak ne kadar korkmuş.
Gitti çocuklar gitti, merak etmeyin, korkmayın.
Anneciğim bir daha gelmez değil mi?
Hayır çocuklar merak etmeyin, gelmez.
Evet korkmanıza gerek yok, yolladım ben onu.
Ya arkadaşlar bu nasıl girdi bizim evimize ya? Yorumlarda yazın tamam mı?
Korkmanıza gerek yok, hadi yatın siz de artık.
Durun çocuklar, daha yeni başlıyoruz. Bu gece uyku yok.
Ha? Sen nesin be, sen nereden çıktın? Yaklaşma sakın aileme.
Kerem bu ne böyle, kurtar bizi. Ben Cadı Ceren, tanımadınız mı?
Çok korkunç, bu ne böyle ya?
Aslıcığım gel gel yaklaş.
Yaklaşma dedim sana, yaklaşma.
Aslı yarın saat 3'te şehrin ortasında olacağım. Sen de oraya geleceksin. Ya oraya gelip teke tek yüzleşirsin, gelmezsen de ben yine ziyaret edeceğim sizi.
Defol git evimizden, defol git.
Unutma Aslı, yarın saat 3'te şehrin ortasında. Yarın görüşürüz Aslıcık. Hadi bay bay.
Oh be babacım gitti.
Kerem ne yapacağım ben?
Korkma aşkım, hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şey yapamaz o sana. Ben varken kimse size dokunamaz. Gelin buraya gelin. Korkmayın tamam mı? Ben halledeceğim her şeyi, korkmayın. O cadı bizim ailemize hiçbir şey yapamaz.
Evet yapamaz değil mi aşkım?
Yapamaz tabii ki de ya, yapamaz. Korkmayın hadi, uyuyun siz, yatın, saat geç oldu. Çocuklar siz de geçin hadi yatağınıza yatın.
Evet çocuklar korkmanıza gerek yok. Biz buradayız, yatın hadi.
Korkmuyoruz zaten babacım, korkmuyoruz. Hadi iyi geceler.
Ulan şu cadıya bak ya, uykumuzu böldü. Hadi yat kardeşim yat, uyuyalım yat.
Çocuklar yediniz mi yemeğinizi? Hadi bak okula geç kalacaksınız.
Daha 15 dakika var babacım ya.
Daha yürüyeceksiniz okula.
İşte arabamız olsaydı yürümezdik. Ah be babacım bir araba almadın bize.
Bak yine araba ya, konuşma şimdi konuşma, büyüyünce alırız hadi. Geç kalacaksınız, yürüyün okula hadi, ben de işe gidiyorum zaten.
Of ya tamam babacım gidiyoruz. Abicim beni de bekle hadi gidelim.
Ben de şuraları toplayayım. Kerem sen çıkmıyor musun aşkım?
Evet ben de çıkıyorum, birkaç işim var onları halledeceğim, sonra da karakola geçeceğim. Hadi görüşürüz aşkım.
Hadi görüşürüz aşkım, öptüm. Şu tabakları alalım şuradan da toplayayım bir an önce.
Merhaba Aslı. Sen nereden çıktın? Unutma, bu gece saat 3'te. Hayır hayır, inanmıyorum, sen gerçek değilsin. 3'te orada olmazsan gerçek miyim değil miyim gösteririm sana. Hayır hayır, yoksun sen, git buradan, inanmıyorum sana, inanmıyorum, git. 3'te görüşürüz Aslı o zaman. Hayır ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum, gitmezsek evimize gelecek. Çocuklarımı tehlikeye atmak istemiyorum, gideceğim. Onunla teke tek yüzleşeceğim. Arkadaşlar lütfen bana destek olun. Videoyu beğenip kanala abone olun. Ben de bu savaşı kazanacağım. Evet, aklıma bir fikir geldi. Bekle Cadı Ceren, geliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum. Sen Süper Aslı'yı tanımıyorsun. Uzun zamandan beri bunu yapmamıştım ama senin için yapacağım. Evet, işte başlıyoruz. Gizli odaya girelim hemen. Açıl bakalım. İşte oldu. Bekle Ceren, Süper Aslı geliyor. O zaman başlayalım. Hazırım. İşte başlıyoruz. Bekle beni Ceren. Geliyorum. Saat 3'e yaklaştı. Bu Aslı nerede kaldı? Tahmin edeyim, korktu ve gelmedi. Aslı, bu kadar korkma benden. Çık ortaya hadi. İyi, sen bilirsin. Sen gelmiyorsan ben gelirim. Ama bu sefer daha kötü olur. İşte Ceren orada. Başlıyoruz. Savun kendini Ceren. İşte geldim. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Vay vay vay, korktun sanmıştım ama buradasın. Senin gibilerden asla korkmam.
Eyvah abicim, annem gitmiş.
Hayır ya, bu cadı çok güçlü, annemi yenebilir.
Anneciğim kazan lütfen, herkes seni destekliyor.
Aslı, o zaman başlıyoruz. Karşımda hiç şansın yok. Elinden geleni ardına koyma.
Hayır, savaşacaklar galiba. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olarak anneme destek olun lütfen.
Evet, annem de sizin sayenizde bu savaşı kazanacak arkadaşlar.
O zaman şöyle bir başlayalım. He, ne oluyor? Aslı, benim için çok kolay bir rakipsin. Ve öyle kalacaksın. Aa, hayır. Aa, sırtım. Hayır, çok güçlü. Bu kadar mı? Başka özelliğin yok mu senin? Kalk hadi dövüş benimle. Ben sana şimdi gösteririm gününü. Gel buraya. Yılanlarım, bitirin şunun işini.
Hayır, yılanları yolluyor. Annem çok zor durumda, ona destek olmalıyız.
Hepsinin işi bitecek, hepsinin. Sen daha Aslı polisi tanımıyorsun. Sen çok oldun ama yürüyün. <laughs> Başka yılanın kalmadı sanırım.
Senin ben şimdi var ya. O zaman başlıyoruz. Gel bakalım gel. Hop yakalayamadın. He, nereye gitti bu? Senin ben şimdi işini bitireceğim.
Koş anneciğim, yen şunu yen.
Bir daha bu anı unutamayacaksın. Al sana. Aa, hayır. Gel buraya, daha yeni başlıyoruz gel. Benimle uğraşmayacaktın cadı. Kalk ayağa kalk, daha bitmedi. Hayır Aslı, beni yenemeyeceksin. Senin işini bitireceğim. Sana benden ve ailemden uzak dur demiştim. Ama sen yine bizi dinlemedin. Hayır, o senin ailen değil. Aa, vurma.
Aha, annem nasıl dövüyor, vur anneciğim vur. Bitir şunun işini bitir.
İşte böyle, helal olsun anneciğim.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? Gel buraya gel, al sana. İşte sen bunu hak ettin.
Çocuklar bir daha sakın dışarıya çıkmayın.
Babacığım anneme yardım edelim.
İşte bu. Anneniz onun işini bitirdi zaten.
İşin bitti artık. Ailemi kurtardım.
Aslı aşkım başardın başardın.
Başardım aşkım, başardım. Ailemizi bu pis cadıdan kurtardım. Aa, kafam, beynim, her yerim ağrıyor.
Aslı bu kıyafetleri nereden buldun?
Gizli odayı açmak zorunda kaldım.
Gizli oda mı? Evimizde gizli oda mı vardı?
Size zarar verecek diye çok korktum. Ben de gizli odayı açtım. Onun icabına baktım.
Helal olsun aşkım, sen en doğrusunu yaptın.
Evet anneciğim, ailemizi kurtardın.
Bir daha bu korkunç cadı bize hiçbir şey yapamaz.
Ayağa kalkarsam yapacağımı biliyorum size.
Konuşma konuşma, biraz zor kalkarsın sen.
Aslı aşkım sen böyle dövüşmeyi nereden öğrendin? Vallahi bayağı güzel dövdün bunu.
Yılanlarla saldırdı ama annem hepsini yendi.
Yani abartmayın, oldu biraz işte.
Ne abartmayın aşkım, ben böyle dövüşme görmedim. Tam bir süper kahraman gibi dövüşüyordun.
Ya boş verin şimdi onu. Ne yapacağız bunu şimdi biz? Hapse falan tıkalım, çıkamasın oradan.
Yok yok, benim aklımda daha güzel planlar var aslında, bir düşünelim onu. Şuna bak şuna, ne hale getirmiş kendini cadı.
Yakından daha da çirkinmiş bu.
Sensin çirkin. Aa!
Şuna bak, hala konuşmaya çalışıyor. Sus.
Sus! Kafanı kırarım bak senin.
Acaba buna ne yapsak ya, karar veremedim.
Arkadaşlar sizce bu cadıya ne yapalım, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, neyi hak ediyor yorumlarda yazın.
<laughs> Serbest bırakın gideyim. Aa, sen çok akıllısın.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Aslı bu cadıyı güzel dövdüm, yorumlarda yazın.